Şu an bunu yapmasak olmazdı kesinlikle. Bir ülkeden başka bir ülkeye geçiş yapıyoruz. Hadi gelin. Şu an Vatikan'dayım.
İzinli Gezginler kanalından herkese merhabalar.
Merhabalar.
Şu an neredeyiz? Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız.
on günlük bir İtalya gezimiz olacak. Onun için ilk durağımız olan Roma uçuşumuzu bekliyoruz.
Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz sizden ricamız şu an hemen videoyu durdurun. Kanala abone olun. Videolarımızı beğenip yorum atarsanız da çok seviniriz. Ee, İtalya vize başvurumuzla ilgili bir çektiğimiz e, video vardı. Eğer siz de bir vize başvuru sürecindeyseniz videonun linkini koyuyorum. Onu da izleyebilirsiniz.
Hemen.
Şimdi Roma'ya geçeceğiz buradan. Roma Fiumicino Havalimanı'na iniş yapacağız. Ondan sonra şehir merkezine nasıl gidilir, hangi vasıtalarla gidebilirsiniz vesaire gibi her ayrıntıyı sizlerle paylaşacağız. Roma'da gezilecek yerler vesaire, bunların hepsini ayrıntılarıyla sizlerle paylaşıyor olacağız. Lafı daha fazla uzatmadan
Hadi Roma'ya geçelim. Hadi.
Ve bir sürü bir sürü olaydan sonra otelimize yerleştik. Roma Fiumicino'dan indikten sonra havaalanından şehir merkezine gelmek için birkaç seçeneğiniz var. Bunlardan bir tanesi trenle gelmek. Trenin içinde de iki seçenek var. Birisi tek direkt gidiş, hiç aktarma olmayan, on dört euro.
Hı hı.
Diğeri de Trastevere'den aktarmalı şekilde gideceğiniz sekiz euro. Biz onu seçtik ama şöyle bir şey geldi başımıza. E, Termini'den, pardon, Fiumicino'dan bindikten sonra Termini'den indiğimizde sırt çantasını ben trende unuttuğumu fark ettim. O orada işte bir sürü uğraş verdik.
Aa!
Oraya git, buraya git, çantayı kaybettim falan filan. Birkaç saat orada zaman kaybettik. Zaten görevlilerin de hemen hemen hepsi çok da umutlu değildi çantanın geri geleceğinden vesaire. Biz bir form doldurduk dilekçe gibi Termini'den, merkez sentralden. Ee, artık bulunursa bize ulaşacaklar ama biz de umudumuz çok yok açıkçası.
Şöyle bir sorunumuz var ki hani sırt çantası çok da şey değil ama içinde bizim bütün teknolojik aletlerimiz var.
Şarj aletlerimiz vardı, power bank, mikrofon vesaire ama olumlu tarafından bakmaya çalışıyoruz ki cüzdan, pasaport vesaire gitmedi.
Şarjlarımız
Ee, şu an otele yerleştik. Saat yedi çeyrek. Bu talihsizlikleri yaşamasaydık muhtemelen beş buçuk, beş gibi, beş buçuk gibi otele yerleşmiş olacaktık.
daha erken olurdu.
Termini'ye çok yakın otel, yürüyerek beş dakika mesafede.
beş dakika.
Şimdi biz hızlıca bir şarj aleti sorununu çözmemiz lazım şu an, çünkü telefonlarımızın ikisinin de şarjı dolmak üzere.
Yok.
Yarın Vatikan planımız var vesaire. Günümüz bu şekilde gidecek. Ee, İtalya gezimiz biraz tatsız başladı ama moralimizi düşürmüyoruz.
Asla.
Şimdi İtalya sokaklarını, Roma sokaklarını keşfe çıkıyoruz.
İtalya'daki ilk lezzet turumuz tabii ki tiramisu ile başladı. Güzel bence.
Pompei'ye gelmeden Roma'ya geldim denmiyormuş.
Asla.
Nasıl sence?
Güzel. Şimdi biz normalde çok tiramisu tüketmediğimiz için ben aslında o ayrımı çok fazla yapamıyorum. Ama yani gayet güzel, o tazeliği güzel.
Tazeliği nasıl sence?
Gerçekten ağzına taze tadı geliyor yani. Güzel.
Roma'daki ikinci günümüzden herkese merhabalar. Klasik bir Roma kahvaltısıyla güne başlıyoruz. İki tane Americano söyledik. Bir tane Antep fıstıklı kruvasan söyledik. Bir tane de sade kruvasan söyledik. Ee, otelimize yakın bir yere geldik. Adı ne diye geçiyor? Bar Nicaragua diye geçiyor. Aslında çok e, bildiğimiz, önerilen bir yer değildi. Ara sokakta bir yerdi. Fakat kruvasanları sıcacık, Americano da gayet lezzetli. Fiyatlara geçecek olursak kruvasanların tanesi iki buçuk euro. Americano'larda dört euro. Toplam e, dokuz euro yakın bir vergisiyle beraber dokuz euro bir hesap ödedik. Şu şekilde. Şimdi yemeğe devam ediyoruz. Ben hemen kruvasanın tadına bakacağım. Önce Antep fıstıklıyı açıyorum. Şöyle içinde fıstık ezmesi kreması var. Ben daha çok Antep fıstığı ezmesi bekliyordum. Tadı gayet güzel. Zaten sıcak sıcak. Hemen içeriden çıkmıştı. Ayaküstü hızlıca Vatikan'a gitmeden klasik İtalyan kahvaltımızla Roma'daki ikinci günümüze başlıyoruz.
Yani Roma'ya geliyorsanız suya para vermeyeceksiniz. Bir tane şişe almanız yeterli. Onun için belki suya para verebilirsiniz. Onun dışında hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Bu şekilde sular var.
Her yerde böyle çeşmeler var. Suyun tadında da herhangi bir bozukluk vesaire yok.
Gayet güzel. Şu an bunu yapmasak olmazdı kesinlikle. Bir ülkeden başka bir ülkeye geçiş yapıyoruz. Hadi gelin. Şu an Vatikan'dayım. <laughs> Şu an Vatikan ülkesinden size birkaç bilgi aktarayım. Vatikan ülkesi Roma'nın içinde olan bağımsız bir devlettir. Ee, Vatikan yaklaşık kırk dört metrekare alana sahiptir. Nüfusu bin kişiliktir. Bunların çoğunluğu din görevlileri ve muhafızlardan oluşuyor. Devletin yönetim şekli mutlak monarşidir. Yöneten arkada gördüğünüz kişi Papa'dır. Papa aynı zamanda Katoliklerin de dini lideridir.
Arkamda görmüş olduğunuz koskocaman yapı ise Aziz Petrus Bazilikası'dır. Hristiyanlığın en büyük kiliselerinden birisidir. altmış bin kişilik kapasitesi vardır. Bu meydana da Aziz Petrus Meydanı denmektedir. İsmini Hristiyanlığın ilk papası kabul edilen Aziz Petrus'tan almaktadır. Yapımına bin beş yüz altı yılında başlanmış, tamamlanması ise bin altı yüz yirmi altı yılına kadar sürmüştür. Yani yaklaşık yüz yirmi yıl bulmuştur. Bazilikaya giriş ücretsiz. Fakat, e, şu an çok görüyorsunuz arkamda olan kalabalığı da Papa'nın konuşması yer alıyor. E, çok erken zamanda gelseniz bile, yani sıraya girseniz bile uzun sürüyor giriş yapması. Dediğim gibi biz girecektik fakat şu an arkamda Papa'nın konuşması yer alıyor. O yüzden burayı es geçmek durumunda kalıyoruz.
Şimdi sizlere papalık seçiminden bahsedeceğim. Eğer gündemi biraz takip ettiyseniz birkaç hafta önce eski papa vefat ettiği için yeni papalık seçimi yapıldı. E, o da şöyle oluyor. Papa dediğimiz gibi hem Katoliklerin lideri hem de Vatikan Devleti'nin devlet başkanı. Kardinaller Kurulu toplanıyor ve kardinaller papalık seçilene kadar dış dünyayla ilişkilerini kesiyorlar. Herhangi bir elektronik cihaz, haberleşme vesaire söz konusu olmuyor. Daha sonra papa seçilene kadar oylama yapılıyor. Papa seçilirse Sistine Şapel'in bacasından beyaz bir duman yükseliyor. Beyaz duman yükselirse bu papalık seçimi tamamlanmış demek. Ama bacadan siyah duman yükselirse bu demektir ki papa henüz seçilmedi, seçim devam ediyor. Böyle de bir papalık seçimi durumu söz konusu. Bugün çarşamba Papa'nın halka sesleniş günüymüş. Biz bunu bilmeden geldik maalesef. Dediğimiz gibi Aziz Petrus Bazilikası'nı giremedik ama Papa'nın halka seslenişine şahitlik etmiş olduk. Şimdi on iki buçukta Vatikan Müzeleri Sistine Şapel'e giriş biletimiz var. Biraz daha burada vakit geçirip Sistine Şapel'e giriş yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bizi takip etmeye devam edin.
Biz Vatikan ülkesinden çıkış yaptık şimdi. Ama giriş yaparken şöyle bir şey var. Sıraya giriyorsunuz zaten. Güvenlikler termosları ya da su şişeleri, herhangi bir sıvı bir şey olduğu zaman direkt kenara alıyorlar. İçeri o şekilde e, girdirmiyorlar. Çıkışta da şansımıza yani bir şey olmadı. Roma'ya çok güvenilir demiyorlar çünkü. Geri çıktığımızda e, termoslarımızı aldık. Aklınızda bulunsun.
Videonun başında söylemiştik. Yani dün biz Fiumicino Havalimanı'ndan e, Termini istasyonuna giderken Tras-, Trastevere istasyonunda sırt çantamı unutmuştum. Bununla ilgili biz Trastevere istasyonunda e, şikayette bulunduk. Yani aslında bir kayıp ilanı başvurusunda bulunduk. Ama kimle konuşsak burası Roma, burada kaybolan bir şey bulamazsınız. Özellikle trense vesaire diye gülüp geçiyorlardı. Vatikan müzelerini gezerken bir e-mail geldi bana. E, çantam bulunmuş. Bir tane trendeki görevli çantayı bulmuş. Hemen e, biraz Vatikan gezisini de hızlandırmak zorunda kaldık. Çünkü Tiburtina e, istasyonuna gelecek. Burada haberleştik. Buradan alacağım çantayı. Ve sonunda çantaya kavuştuk. Şimdi Tiburtina tren istasyonuna gelmiştik dediğim gibi. Çantayı bulan tren görevlisiyle buluştuk ve çantayı teslim aldık. İçinde hiçbir eksik yok. Her şey aynı yerinde duruyor. Gördüğünüz gibi mikrofonumuza da kavuştuk. Artık daha kaliteli videolar, daha sesin iyi geldiği videolar sizleri bekliyor. Şimdi gezimiz tam gaz devam ediyor. Mikrofonla ve çantamızla beraber. Az önce bahsettiğim gibi mail alınca çantanın bulunduğuyla ilgili biz aslında biraz Vatikan gezimizi, Vatikan müzeleri gezimizi biraz hızlandırmak zorunda kaldık ki saat dörtte çantayı bulan kişi istasyonda olacaktı.
Evet.
Ona rağmen biz on iki buçukta girdik içeri ve dışarı çıkışımız iki buçuktu. Yani bazı kısım, hep bütün kısımlar önemlidir özellikle sanatla ilginiz varsa, ama biz daha çok işte Rafael odaları, Antik Yunan Antik Yunan dönemi heykelleri ve şeye Sistine Chapel'e çok vakit ayırdık.
İki buçuk.
Onun dışındaki küçük heykelcikleri, çanak çömlekli gibi olan kısımları biraz hızlı geçtik.
Hızlandırılmış gibi oldu.
Ama hızlandırılmış hali bile iki saat sürdü.
İki saat sürdü.
Öncelikle gerçekten sanat tarihiyle, sanatla, Rönesans dönemiyle ekstra bir ilginiz varsa ya bir gün ayrılabilir gibi o müzeye.
Kesinlikle.
Binlerce parça eser var ve hala eser eklenmeye devam ediyormuş. Şöyle bir ipucu verebiliriz. Mutlaka ama mutlaka biletleri
Online almanız gerekiyor ve biz çok rahattık yani.
Bileti online aldığımız için.
Online aldık ve artık hani sıra beklemede şöyle bir sıra bekleme oldu. İlla ki bekleyeceğiz. Saatin dolmasını ve önümüzdeki kişiler de online biletli oldukları için aynı anda girme sırası bekliyorsunuz. Onun dışında e, gördük, hatırlıyor musunuz sırayı?
Evet.
Nasıl uzun sıralar var?
Bir yirmi beş euro giriş ücreti.
Evet.
Biz bir, ya kırk gün önce, bir buçuk aya yakın önce ben biletleri aldım ki onda da birkaç defa birkaç gün arayla sayfaya girdim. Çok önceden, iki ay, üç ay önceden biletler doluyor. Zaten dünyanın en çok turist çeken müzelerinden birisi.
Evet.
Ee, ya Roma'ya gelirseniz mutlaka zaman ayırmanız gerektiğini düşünüyorum.
Yani şey gibi düşünmeyin, hani yirmi beş euro kişi başı çok fazlaymış gibi gelebilir aslında ama gerçekten hani görülmeye değer bir paraydı. O yüzden hani, e, ücreti çok fazla da dikkate almayın Vatikan Müzesi'nde.
Yani, yani muhteşem eserler. Geldiğiniz zaman e, yorucu bir müze.
Harika.
Zaten pek çok yerde dinlenmek için banklar vesaire vardı.
Ve şeyden de bahsedebiliriz. Müzenin içine, içerisine girdiğiniz zaman yani kafanıza göre gez, gezemezsiniz.
Aynen.
Her yerde bir görevli var. Size oklarla gösteriyorlar ve hani ters yönden giriş yaparsanız bile görevli sizi uyarıyor ve aynı yöre. Yani kısa yoldan gideyim gibi herhangi hiçbir şey yok. Hepsini gezmek zorundasınız.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Roma videosunda hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.